İyi akşamlar, yirmi üç Haber Bülteni ile karşınızdayız. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti saatiyle bu akşam yirmi on beşte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüştü. Tatar, pazartesi günü ise Genel Sekreterin vereceği öğle yemeğinde Rum lider Nikos Anastasiades'le bir araya gelecek. Cumhurbaşkanı Tatar görüşmelerinde bir kez daha iki devletli çözüm vurgusu yaptı. Ve şu anda New York'tayız. Cumhurbaşkanı Sayın Tatar e, bağlantıda. Sayın Cumhurbaşkanım, yirmi üç Haber Bültenimize hoş geldiniz. Sesimi alabiliyor musunuz Sayın Cumhurbaşkanı?
Evet, alıyorum, alıyorum.
Evet. Ee, biz de akşam, siz de tabii şu anda öğle saatlerinde e, iyi akşamlar diyeceğim ama e, tekrar hoş geldiniz diyorum yayınımıza. Evet, bu akşam e, Guterres'le bir görüşme gerçekleştirdiniz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile görüşme ile ilgili başlayalım dilerseniz, nasıl geçti ve size bırakıyorum sözü.
Evet, ben şu anda e, Birleşmiş Milletler binasının hemen karşısında Türk evinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin buradaki katından sizlere sesleniyorum. E, tüm Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na ve halkımıza e, iyi akşamlar diliyorum. Dediğiniz gibi e, bundan bir saat kadar önce Sayın Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le e, görüşmemiz olmuştur. Kendisine e, son pozisyonumuzu yine aynı şekilde ifade ettik, belirttik. E, sebepleri, gerekçeleriyle e, ve tabii Birleşmiş Milletler'de e, yapılan çeşitli toplantılarda ve değerlendirmelerde e, bizlerin de e, meseleleri yakından izlediğimizi, e, Kıbrıs Türk halkının e, geçmişten gelen hakları, e, Kıbrıs Cumhuriyeti'nde ortak kurucu olması ve haliyle bizim şu anda ilk önce İsviçre'de, Cenevre'de ortaya koyduğum egemen eşitlik ve uluslararası eşit statü talebimizin kabul edilmesi durumunda e, kapsamlı görüşmelere geçilebileceğini, aksi takdirde e, kapsamlı görüşmelerin eski zeminde herhangi bir netice veremeyeceğini, zaten bütün bunların ortaya çıktığı. Dolayısıyla sizin geçen defa beni yeni fikirlerle davet etmeniz üzerine ben İsviçre'ye yeni fikirlerle gitmiştim. Yine aynı şekilde bu fikrimi burada sizlerle paylaşıyorum. Tabii karşı tarafın ortaya koyduğu statükonun devamını ve geçmişte yapılan o tüm Annan planı ve Kazmontada netice vermeyen bir takım süreçlerin aynı noktadan devam etmesi ısrarı gerçekçi olmadığını Bizim pozisyonumuzun gerçekçi ve e, Kıbrıs'ın e, realitelerine göre bir pozisyon olduğunu, bin dokuz yüz altmış üçten beridir kendi devletini yöneten Kıbrıs Türk halkının ancak devletten devlete bir işbirliğiyle Kıbrıs'ta adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşmaya e, varabileceğimizi kendisine etraflıca izah ettiğimde esas itibariyle kendisi de e, benim kanaatime göre e, anlıyor, sempati duyuyor. Fakat e, tabii ki onun önündeki parametreler e, iki toplum, iki bölgeli hala daha federasyondan bahsettiği için benim de kendisine dediğim artık bunların gözden geçirilme zamanının geldiğini, e, New York'ta diplomasinin kalbinin, Birleşmiş Milletler'in e, Güvenlik Konseyi'nin bulunduğu bu merkezde e, bütün bu yaşananları tekrar ilgili tarafların gerekirse bizimle de görüşerek tekrar değerlendirmeleri gerektiğini e, ifade ettim. E, ama tabii mevcut parametrelerle kendisinin daha önce dediği gibi bir halkayı belki bir dikdörtgene çevirebilirim. Yani yaratıcılık yapmak suretiyle bizlerin bu egemen eşitlik ve uluslararası eşit statü talebimize bir çare bulabilirlerse o zaman resmi görüşmelere geçebileceğimizi. Çünkü e, müzakere masalarında e, netice alınabilmesi için bu eşitlik fevkalade önemlidir. Çünkü şu ana kadar e, elli yıldır e, onlar Kıbrıs Cumhuriyeti, biz cemaat olarak masaya oturduğumuzda ve masadan e, kalktığımızda o Kıbrıs Cumhuriyeti olarak yoluna devam edecek. Biz bu taraftan cemaat olarak e, bu e, Rum tarafının e, o avantajlı pozisyonu ile e, gerçekten e, elinin bükülmediği bir ortamda bizimle bir anlaşmaya varmayacağını, varmadığını hep birlikte gördüğümüzü tekrar bunları da ifade ettim. Ama genel sekreter konuları biliyor. beş yıldır e, hatta daha fazla bu görevi yaptığı için, e, Crans-Montana'yı yaşadığı için meseleler biliyor. Dolayısıyla hayatın da e, devam etmekte olduğundan dolayı kendisine e, teknik komitelerin ve güven artırıcı e, bir takım e, çalışmalarla e, Kıbrıs'ta e, sağlık e, ve diğer konularda işbirliği yapılabileceğini, e, teknik komitelerin daha fazla çalıştırılabileceğini, çünkü hayatın devam ettiğini ve hayatın e, halklarımıza, hem Kıbrıs Türk halkına hem Kıbrıs Rum halkına daha fazla bir umut, daha fazla bir e, işbirliği vermesi suretiyle e, hayata dokunabilecek adımların da atılabileceğini, onun da bu teknik komite çalışmalarını destekleyebileceğini, e, bu bağlamda tabii kendisine ifade ettiğim e, devletten devlete, yani alttan üste yetki kullanımı bağlamında bu şekilde bir sürecin hareketlenebileceğini ve bütün bu çalışmalar bir güven ortamı yaratabileceğini ve kurumlar arası işbirliği ve haliyle zaman içerisinde devletten devlete işbirliğine dönüşebileceğini ve Kıbrıs'ta artık realist ve gerçeklere dayalı bir çözümün ancak böyle bir süreçlerden sonra daha fazla güven oluştuğu ortamda olabileceğini, bütün bunları detaylarıyla e, konuştuk. Ve tabii pazartesi öğlen saatlerinde üçlü e, Anastasiadis kendisi ve ben bir yemekte buluşmak ve meseleleri orada da e, konuşmak üzere e, ayrıldık. Tabii bu toplantı içerisinde Anastasiadis'in geçen günlerde Birleşmiş Milletler'e yaptığı, Cuma günü yaptığı konuşmada çok da agresif olduğu, e, bu şekilde bir konuşmanın hiçbir e, bu diyalog sürecine katkısının olmadığını, e, Türkiye'yi suçlaması, Kıbrıs Türklerin e, işte e, bu işlere alet olduğu, e, güya da bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlayan Kıbrıs meselesi e, bu noktalara kadar geldiği noktasında söylediklerinin tamamıyla çarpıtıcı ve yalana dolana dayalı olduğunu kendisine de ifade ettim. Çünkü Kıbrıs meselesi esas itibariyle bin dokuz yüz altmış üçlerde başlar. Ondan da öncesi vardı ama bin dokuz yüz altmış Anlaşması iyi niyetle kurulmuş ama üç yıl bile sürmemiş. Çünkü Rum tarafı Yunanistan her zaman Kıbrıs'ı Yunanistan'a nasıl bağlarız noktasında olmuşlardı. Nitekim Kanlı Noel ve çatışmalardan sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra adada varlığını sürdürebilen Kıbrıs Türk halkı bin dokuz yüz yetmiş dörtte Barış Harekatı ile ancak özgürlüğüne ve bağımsızlığına kavuşabilmiş. Ve o günden bugüne Kıbrıs'ta iki bölgede, kuzeyde Türkler, güneyde Rumlar yan yana yaşayabilme ve haliyle e, tabii barışın sürmesi. Barış şöyle, e, bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana hiç kan dökülmemiştir, hiç çatışma olmamıştır. Dolayısıyla Sayın Genel Sekreter'e de bunları anlattığımda bundan sonra da bir anlaşma eğer olacaksa yine barışın ve huzurun sürebilmesi için, çatışma olmaması için e, bütün bu geçmişteki yaşananları da dikkate almak ve ona göre bir çözüm bulabilmek. Onun için işte dediğimiz gibi yan yana yaşayan iki ayrı egemen devletin işbirliğiyle bir anlaşma olacak. Bütün bunları vurguladım. Bütün bunları tartıştık ve bütün bunlardan sonra e, Genel Sekreter de bunları mutlaka kendisi değerlendirecektir diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanım, e, peki biz duruşumuzu bir kez daha New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine e, belirttik, e, yineledik duruşumuzu.
Evet.
E, Peki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in bundan sonraki yol haritası sizce nasıl olur, nasıl bir yol izleyecektir? Bu konuda e, neler söyleyebilirsiniz?
Bir kere Genel Sekreter mutlaka kendi değerlendirmeni yapacaktır. Ama pazartesi yemekten sonra daha ayrıntılı bir şekilde sizlerle bu konuyu konuşabileceğimi düşünmekteyim. Bu arada tabii Bayan Jane Lute, şu andaki özel temsilcisi, görevden ayrılıyor. Onun yerine yine kendi kişisel kapasitesinde bir envoy ataması ve o envoy'un da görevlerinin Jane Lutt'un görevleri e, noktasında, yani Jane Lutt'un görev yetkisini aşmaması için kendisine bunu bir kez daha tekrarladık.
Çünkü e, biz her zaman e, özel bir temsilci ve Güvenlik Konseyi'nin e, teyidiyle ve kararıyla ve daha geniş yetkilerle ve bir bakıma bu bizim eşit egemenlik ve uluslararası eşit statü talebimiz yerine gelmeden güya yine resmi müzakereler başlayacak gibi bir algının oluşmasına karşı çıktığımızı, bunu kabul etmeyeceğimizi daha önce de benim e, Brüksel ziyaretimde kendisine e, ifade etmiştim. Şimdi yine bunu e, tekrarladık. Bu konuda tabii bizim söylediklerimize dikkat almak zorunda olduğu için kendisi de e, evet e, Jane Lutt'un yerine atacağım. Kendi kişisel ve dolayısıyla yetkileri Jane Lutt'un yetkisinden daha fazla olmayacak şekilde bir temsilcinin atanacağını kendisi bize teyit etmiştir.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ediyoruz. Ee, yorucu günler geçiriyorsunuz New York'ta. Ee, size iyi çalışmalar diliyoruz. Tekrar yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Tabii bugün benimle basına düşmüştür e, toplantıya katılan Dışişleri Bakanımız Sayın Tahsin Ertuğruloğlu, özel temsilcimiz Sayın Ergün Olgun, e, özel danışmanımız Sayın Osman Ertuğ ve aynı zamanda e, New York temsilcimiz Sayın Mehmet Dana bana da toplantıda e, eşlik etmişlerdir. Onlar da bu yoğun haftada e, birlikte yaptığımız bu çalışmalarda ve bir takım temaslarda e, benimle birlikte olmuşlardır. Onlara da tabii ki teşekkür ediyorum. E, ve şunu belirtmek istiyorum ki Kıbrıs Türk tarafı güçlü heyetiyle, e, tecrübesiyle, e, birikimleriyle e, ve ta Rauf Denktaş zamanında bu New York caddelerinde yapılan o çalışmaların bir bakıma bizim özgürlük ve bağımsızlık mücadelemizin aynı şekilde şu anda da New York'ta devam etmekte olduğunu da halkımıza paylaşmak istiyorum. Yani burada kendi aramızda yaptığımız bir takım sohbetlerde, değerlendirmelerde, temaslarda e, Kıbrıs Türk'ü çok çetin mücadele verdiği bu New York caddelerinde, bu New York binalarında, Birleşmiş Milletler bu binasında, U N Plaza'da e, çok toplantılar yapıldı, çok mücadeleler verildi. Ama netice itibariyle şu anda gerçekten e, içinde şu anda e, Türk evinin, ki Birleşmiş Milletler'in tam karşısında Türk evinin e, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ofisinde bu katta e, sizlere seslenmekten e, mutlu olduğumu ifade ediyorum. Çünkü mücadele devam ediyor. Bu mücadele bağımsızlık, özgürlük mücadelesidir. Her ne kadar da bizim bazı muhaliflerimiz belki siyaset, belki farklı nedenlerle bizleri eleştirse de e, gelinen aşamada bu noktanın doğru nokta olduğu, doğru siyaset olduğu. Nitekim bu iki devletlik, yani yan yana yaşayan iki ayrı egemen eşit devletin işbirliğiyle ancak Kıbrıs'ta bir anlaşma olacağını, olabileceğini e, Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile tamamıyla desteklemektedir. Bildiğiniz gibi Türk Evi'nin açılışında da bunlar e, konuşulmuştur, tartışılmıştır. E, buradaki bütün yabancı devlet başkanları ile e, beni burada tanıştırmışlar. Tabii gayri resmi olarak, yani e, Hepsiyle resmi te- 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 temasım olmadı. Bunu da söylüyorum tabii. Çünkü onların üzerinde de baskılar vardır. Çeşitli bir takım sıkıntılar vardır. Ama netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeği artık e, öğrenilmiştir. Kabul görmüştür. Kıbrıs'ta iki ayrı halk vardır, iki ayrı devlet vardır. Kıbrıs Cumhuriyeti Kıbrıs Türk halkını temsil etmez. Bütün bunlar buralarda ifade edilmiştir. Buralarda herkes neyin olduğunu gayet iyi bilmektedir. Fakat tabii Kıbrıs meselesi bir çözümün bulunabilmesi için iki tarafında bir noktada buluşması lazım. Bunun e, iki tarafında onayına e, gerek vardır. Fakat maalesef Rum tarafı bu noktaya gelmemiştir. Rum tarafı hala daha bizlerden gasp ettikleri, bizlerden bir İngilizce e, De Soto'nun dediği gibi ki bunu genel sekreter bugün söylediğim hijack yaptıkları e, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni güya da tümü kendilerinmiş gibi bu şekilde bir e, algıyla yönetmektedirler. Bu Kıbrıs Türk'üne yapılan büyük bir haksızlıktır. Bunu da söylemeye devam edeceğiz. Ama bizim şu anda gerçekten bir başarımız vardır. O başarı da Kıbrıs'ta artık iki devleti konuşuyoruz. Çünkü bunu konuşmamız lazım. Çünkü Rumların anladığı Kıbrıs'ta federal temelde bir çözüm şu ortaya çıkmıştır ki açık ve net zaten söylemişlerdir. Anastasiades da geçen hafta bütün hafta bunu söyledi. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin federal bir yapıya evrim, evrimleşmesi. Yani biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ortadan kaldıracağız. Aldığı kararlarla, yaptığı şartlarla bütün bunları e, görmezden geleceğiz, iptal edeceğiz. Ama gidip işte güya federasyona evrilecek olan Kıbrıs Cumhuriyeti'ne yama alacağız. Böyle bir şeyi bizim kabul etmemiz mümkün değildir. Çünkü böyle bir davranış bizi yok eder. Türkiye'nin bağlarımızı kopartır. Dolayısıyla biz egemen eşit yan yana yaşayan iki ayrı devletin işbirliği geldiğimiz noktanın en e, bana göre kabul edilebilir, en fazla e, gerçeklere dayalı bir e, anlayış olduğunu, yeni siyasetin bu açıdan çok kıymetli ve değerli olduğunu ve tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin de desteğiyle bu mücadeleyi sürdürmekteyiz. Nitekim Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bildiğiniz gibi e, Salı günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmasında kendisi de bizim pozisyonumuzu bir kez daha teyit etmiştir. Kıbrıs Türk liderinin, Kıbrıs Türk halkının şu anda yeni iradesinin böyle tecelli ettiğini ve bunun bizim tarafımızdan tamamıyla desteklenmekte olduğunu kendisi orada söylemiştir. Ve bildiğiniz gibi hem Doğu Akdeniz'deki parametrelerden ve dolayısıyla Kıbrıs meselesinin Doğu Akdeniz bağlantısını ve boyutlarını da ifade ettikten sonra e, e, ne demiştir? Şunu demiştir. Kıbrıs Rum liderinin bu toplantıya, bu konferansa hitap edebilmesi ama Kıbrıs Türk liderinin hitap edememesi de gerçekten e, yanlış bir harekettir şeklinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın genel kurula ifadeleri olmuştur. Konuşması böyle olmuştur. Bu da bize güç vermiştir. Nitekim ondan sonra bildiğiniz gibi bizim de açıklamamız olmuştur. Ee, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın konuşması bizim gücümüz ve sesimiz olmuştur. Dolayısıyla böyle bir hareketli haftadan sonra bugün cumartesi Sayın Genel Sekreter'e de yaptığımız görüşmeden sonra pazartesi öğlen saatlerinde yapılacak olan görüşme için şu anda onun hazırlıklarını sürdürmekteyiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, bu çabalara umarız en yakın zamanda olumlu bir karşılık e, alırız diyorum. E, çok teşekkür ediyorum. Tekrar e, sizlere kolaylıklar diliyoruz. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sayın seyirciler, Sağlık Bakanlığı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi tarafından alınan kararları açıkladı.
Bulaşıcı Hastalıklar Komitesi tarafından son koronavirüs verileri ve alınan kararlar açıklandı. Ülkemizde hava, deniz yolları ve ada dışından gelip kara sınır kapılarını kullanarak giriş yapacak kişiler, ülke giriş kriterleri göz önünde bulundurularak yolcu formunu doldurarak alacakları Q R koduyla adaya giriş yapabilecek. Bu işlemi yapamayan kişilerse gerekli evraklarıyla yirmi yedi Eylül Pazartesi gününe kadar giriş yapabilecek. Q R kodu alarak ülkeye giriş yapacak kişiler hızlı geçiş imkanından da yararlanacak. Pazartesi gününden itibaren ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yolcusu giriş formuyla ülkeye giriş zorunlu olacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarından Adapas, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından Health Pass, A B vatandaşlarından Green Pass, Birleşik Krallık vatandaşlarındansa N H S Q R kodlu evrak istenecek. Diğer ülke vatandaşlarının geçerli aşı kartları ve veya P C R test sonuçlarını uygulamada belirtilen bölüme eklemeleri gerekiyor. Üst Kurul ada içi epidemiyolojik durum değerlendirmesi neticesinde yirmi yedi Eylül Pazartesi gününden itibaren karşılıklı geçişlerde seviye iki kuralları uygulanacağını da anımsattı. Buna göre aşılı kişiler test yapmadan karşılıklı geçiş yapabilecek. Aşısız kişilerdense yetmiş iki saatlik negatif antijen veya P C R testi sonucu istenecek. Aşısız on sekiz yaş altı öğrenciler ve Katopirkos'ta ikamet eden kişiler yedi günlük hızlı negatif antijen testi veya P C R testiyle geçiş yapabilecek.
Ülkemizde son yapılan testlerde kırk yedisi yerel, altmış dört pozitif vakaya rastlandı, bir kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte yapılan on sekiz bin altı yüz doksan test sonucunda kırk yedisi yerel, altmış dört pozitif vakaya rastlandığını, bir kişinin hayatını kaybettiğini, yüz on dört kişinin ise taburcu edildiğini açıkladı. Açıklamaya göre yirmi dört kişi Lefkoşa, dokuz kişi Girne, sekiz kişi Gazimağusa ve altı kişi İskele bölgesinden. S M A hastası Asya bebeğin tedavisine katkı amacıyla pazartesi akşamı Girne'de Asya için artı bir adı altında yardım konseri düzenleniyor.
S M A hastası Asya Polatlı'nın tedavisine katkı amacıyla pazartesi akşamı Girne Amfiteyatro'da yardım konseri düzenleniyor. Major Music Center tarafından organize edilen ve Tots ve Arkadaşları müzik grubunun sahne alacağı yardım konseri saat yirmide başlayacak. Konser B R T'den de canlı yayınlanacak.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.